Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeniniz Bülent Taşçı. E, bugünkü dersimizde asal sayıları öğreneceğiz ve e, asal çarpanları öğreneceğiz. Çok önemli konularımız var. E, ve dikkatli bir şekilde beni dinlediğiniz zaman çok iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Kağıdınız, kaleminiz hazırsa başlayalım. Evet, arada durdurup e, soruları benden önce yapmayı e, unutmuyorsunuz ve sonra kontrolünü hep birlikte yapacağız. Şimdi asal sayı ne demektir? Birden ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünemeyen sayıya asal sayı diyoruz. Yani bu sayılar sadece bire bölünebilir ve kendisine bölünebilir. Asil sayılar da deniyor bunlara. Başka bir sayı beni bölemez diyor. Ben çok asil bir sayıyım. Sadece bire bölünürüm veya kendi, kendime bölünürüm. Onun dışında hiçbir böleni yoktur bu sayıların. Mesela örnek mi? Öğretmenim bu bir niye almadık diyecek olursanız bir ve kendisinden başka dediği için iki tane sayıya, iki tane sayıdan bahsettiği için biri almıyoruz. En küçük asal sayı bir olmuyor. Evet, en küçük asal sayı ikidir. Evet, en küçük asal sayımız ikidir sevgili öğrenciler. Bir asal sayı değildir. Lütfen bunu önemli kuralı unutmayın. Şimdi üç asal sayı mıdır? üçün böleni var mıdır? Birden başka yoktur. beşin yoktur. Asal sayıdır. yedi, bir ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünemez. on bir, hakeza on üçte, on yedide, on dokuzda, yirmi üçte devam ediyor. Ve bu sayılar bir ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünemediği için asal sayılardır diyoruz. Evet, burada çok önemli bir şeyden bahsetmiş. Az önce söylemiştim. Tekrar edelim. En küçük asal sayı ikidir. Ha, ben size bir şey daha söyleyeyim. ikiden başka hiçbir çift asal sayı yoktur. Tek çift asal sayımız ikidir. O da en küçük asal sayıdır. Evet, bu kuralları hatırlattıktan sonra hemen bir örnekle konumuza devam edelim. İki basamaklı iki asal sayının farkı en çok kaç olabilir? Evet, iki basamaklı iki tane asal sayı alacağız. Farkları büyük olacak. İki sayının farkının büyük olabilmesi için bir tanesini alabildiğimiz en büyük sayıyı alacağız. Diğerinde alabildiğimiz en küçük sayıyı almamız gerekiyor. İki basamaklı en büyük asal sayı hangisidir? İki basamaklı en büyük sayı doksan dokuzdur. doksan dokuz ama üçe bölünür değil mi? Ondan sonra otuz üçe bölünür, doksan dokuz. Ya bir sürü böleni vardır. O yüzden doksan dokuz sayısı asal sayı değildir. doksan sekiz sayısına bakalım. Ee, şimdi şu an büyük sayı arıyoruz. O yüzden sayıları yüksekten seçiyoruz. Ee, doksan sekiz e, çift sayı olduğu için e, zaten tek asal sayı, tek çift asal sayı iki idi. Onun dışındaki hiçbir sayımız e, asal sayı olamaz. doksan sekiz de asal değildir.
Birden fazla bir sürü e, böleni vardır. Bir ve kendisinden başka. doksan yediye bakalım. doksan yedi sayısı ikiye bölünmez, üçe bölünmez. Bakın dörde bölünmez. E, hiçbir şeye kendisinden ve birden başka hiçbir sayıya bölünmediği için asal sayıdır diyoruz. Asal sayı. Evet. Peki. Ee, en büyük asal sayıyı bulduk. İki basamaklı en büyük asal sayı doksan yediymiş. En küçük asal sayı iki basamaklı en küçük hangisidir? Bakalım on. İki basamaklı en küçük sayıdır. Aynı zamanda iki basamaklı en küçük asal sayı mıdır diye bakıyorum. Çift sayı olduğu için bu beşe bölünür. Değil mi? ikiye bölünür, ona bölünür, bire bölünür. Yani birden fazla böleni var. O yüzden asal sayı değil. Peki bunun bir büyüğünü alalım. on biri alalım. on bir, bir ve on bire bölünür. Yani kendisine bölünür. Başka bir böleni var mıdır? Yoktur. O yüzden on bir sayısı iki basamaklı en küçük doğal sayıdır diyoruz. Farkın büyük olması lazımdı. O yüzden en büyük sayıdan doksan yedi aldık. En küçük sayıyı, iki basamaklı en küçük sayıyı, asal sayıyı tabii ki çıkarıyoruz. doksan yedi eksi on bir seksen altı cevabını buluyoruz. Demek ki iki basamaklı e, aradaki farkı en büyük olan sayı seksen altı sayısıdır diyorum ve geçiyorum. Evet, bir tane sorumuz daha var. Bakalım toplamları on dört olan iki asal sayının çarpımı en fazla kaçtır? Toplamı on dört olacak. İki sayı düşünün. Toplamları on dört olacak. E, ikisi de e, asal olacak. İki asal sayının diyor. Çarpımı en fazla kaçtır? Size ben bir tüyo vereyim. Eğer bir sayıların çarpımının en fazla ol-, olmasını isteniyorsa bu sayıları birbirine yakın alırsınız. Yani on dörtte sıfır. Mesela on dört, toplamları on dört olan sayıları yazayım şöyle hızlı hızlı. on dört artı sıfır, on üç artı bir, on iki ile iki, on bir ile üç, on ile dört, dokuz ile beş, sekiz ile altı, yedi ile yedi. Evet. Bu sayıların toplamları on dörttür. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, çarpımlarının en fazla olması isteniyor. İkisi de asal sayıymış. on dört zaten asal sayı değil. sıfır asal sayı değil. Bu da gitti. Bu gitti. Şimdi on üç ve bir ikisi de asal sayı mı? Değil. Bir asal sayı değildi. En küçük asal sayı iki idi. Bu da gitti. on iki ile iki olabilir mi? Olamaz. on iki çift sayı zaten. Ee, on iki sadece tek asal çift olan sayı iki idi. on ikiyi alamayız. İkisi de asal olacak sevgili çocuklar. İkisi de asal olacak. on bir ve üç olabilir mi? on bir asal sayı, üç de asal sayı olabilir. Şöyle bir daire içine alalım. Belki budur mu? Bakacağız. on ve dört olamaz. Onun beşe de bölünür değil mi? Birden fazla böleni vardır. Kendisinden başka da böleni vardır. dokuz üçe bölünür. Bu da olmaz. sekiz altı bunlar olmaz zaten. Ha, bir de bir tane daha var. yedi artı yedi E, rakamları birbirinden farklı, iki sayı birbirinden farklı demediği için e, yedi ve yediyi de alabiliriz. Çarpımların en fazla olması için ne demiştim ben az önce sizlere? E, iki sayının birbirine yakın olması gerekiyor demiştim. on üçte bir de asal, e, on bir ile üçte asal sayıdır ama çarpımları otuz üçtür. yedi kere yedi kaçtır peki? Kaçtır? kırk dokuzdur değil mi? İşte çarpımlarının, çarpımın en büyük olabilmesi için iki tane yakın sayıyı aldık. yedi ve yedi asal sayılarını aldık. Çarptık, kırk dokuzu bulduk. Cevabımız C seçeneği. Evet, bir sorumuz daha var burada. Tahtadaki sorunun cevabı kaçtır diyor. A üç sayısı. Bir de üç A sayısı varmış. İki tane sayı varmış. üç A, onu da şuraya yazıyorum. üç A sayısı var. Bu sayıların e, birer asal sayıymış. Bu sayılar asal sayıymış. Buna göre A yerine yazılabilecek rakamların toplamı kaçtır? Şimdi bu iki sayının, sayının da asal sayı olması gerekiyormuş. O çok önemli. Yani önce şuradan başlıyorum. A'ya değerler veriyorum. Burada e, A'ya verdiğim değerler otuz küsür sayısını, otuzla başlayan sayıyı asal sayı yapıyor mu? Ona bakacağım. Yani önce A'ya sıfır versem otuz sayısını elde ederim. otuz asal sayı mıdır? Değildir. otuz bir versem, bir yapsam A bir olabilir mi? otuz bir asal sayı mıdır? Evet. A bir olabilir diyoruz. otuz bir çünkü asal sayı. Evet, iki verelim. otuz iki. Hocam otuz iki çift sayı olduğu için olamaz. Sadece iki olabilir çift sayılardan diyorsunuz. Doğru. otuz iki olmaz. Bunu da çizelim. otuz üç olur mu? E, A sayısı üç olsa sayımız otuz üç oluyor. otuz üç olmaz. üçün katıdır. otuz dört oluyor mu? Bu da çift oldu. Geç. otuz beş beşin katıdır zaten. Geçelim. otuz altı çift sayıdır. Geçelim. otuz yedi. Evet, otuz yedi olur. Evet, A aynı zamanda birin yanında yedi de olabilir diyoruz. bir olur, yedi olur. otuz sekiz sayısı çift sayıdır. Olamaz. otuz dokuz, otuz dokuz sayısı üçe bölünür. Olmaz diyoruz ve sadece A yerine bir ve yediyi alabiliyoruz. Ha, şimdi bu bir ve yediyi buraya koyduğum zaman da yine bu sayının asal sayı olması gerekiyor. İki tarafı da sağlayacak. Yani A'ya verdiğim değerler iki tarafı da asal sayı yapıyorsa o zaman alacağım. Şimdi biri ver, vereyim buraya. biri verdiğim zaman ne oldu? Sayımız on üç oldu. on üç asal mıdır? Asal sayıdır tabii ki. Peki yediyi verdiğimiz zaman ne oldu sayımız? yetmiş üç oldu. yetmiş üç sayısı asal oluyor mu? Oluyor. Evet, demek ki A'nın iki tane değeri yan taraftaki A üç sayısında da A üç sayısını da asal sayı yaptığına göre A'nın değerlerini kesinlikle bulmuş olduk. A bir artı yedi e, olacak. A yerine yazılabilecek rakamların toplamını sormuştu. bir ve yediyi topladığımız zaman kolaylıkla sekizi buluyoruz. Şimdi e, sayıları çarpanlarına ayırmayı öğrenmiştik. E, şu anda e, bu konuyla aslında bağlantılı olarak ama e, sadece biz asal çarpanlarını bulacağız. Evet, bir doğal sayının çarpanlarından asal olanlarına o sayının asal çarpanları denir. Yani çarpanlarını bulacağız ama asallarını seçeceğiz aradan. Evet, bakalım otuzun çarpanları nelermiş? bir, iki, üç, beş, altı, on, on beş ve otuz. otuzun çarpanlarıymış. Bu sayılardan asal olanlar bizim e, asal çarpanlarımızdır. otuzun asal olan çarpanları asal çarpanlardır. Bu kadar basit. otuzun çarpanlarını bul, asalları seç. Evet, bakalım hangileri? iki, üç. bir niye almıyoruz? Tekrarlıyorum. bir asal sayı değildi. En küçük asal sayı iki idi. iki, üç ve beş otuzun asal çarpanlarıdır diyoruz. Şimdi bunu bulma yöntemlerine bakacağız. Ee, asal çarpanlarını bulma yöntemi. Mesela bir örnek. kırk sekiz sayısının asal çarpanlarını çarpan ağacı ve asal çarpan algoritması yöntemleriyle e, bunlardan faydalanarak bulacağız. Şimdi kırk sekiz sayısını yazıyoruz. Yukarıya yazdık. Birincisi kırk sekiz sayısını yazıyoruz. Şimdi asal çarpanları lazım bize. Ama biz bütün çarpanlarını önce bir ayıracağız. Ağaç şeklinde baktığınız zaman buna ağaç denmesinin sebebi de o. Ağaca benziyor. Şimdi kırk sekizin en küçük e, asal çarpanı kaçtır? ikidir. ikiyi oraya yazıyorum. En küçük asal çarpanını yazdım. iki ile neyi çarparsak kırk sekiz yapar? yirmi dördü. yirmi dördü yazdık. Sonra bu ikiyi tekrar aşağı aynı ikiyi alıyorum. Çünkü artık bunu parçalayamayız. iki zaten asal sayıdır. Asal sayı olduğu için o ikiyi tekrardan aşağıya yazıyorum. Şimdi yirmi dördün çarpanlarına bakalım. yirmi dördün de iki çarpanı ve on iki çarpanı var. Ha, tabii altı kere dört diye de yazabiliriz ama biz e, neyi alıyoruz? En küçük asal çarpanı alıyoruz. En küçük asal çarpanı kaçtı? iki idi değil mi? Evet, ikiyi alıyoruz. iki çarpı kaç? E, yirmi dörttür? on ikiye. Tekrar bir aşağıya daha geçiyoruz. Bu ikiyi aynen aşağı aldık. Şimdi bu ikiyi de aynen aşağıya alıyoruz. on ikiyi çarpanlarını ayıracağız. on ikinin de iki asal çarpanı vardır. iki çarpı altı diyoruz on iki için. Sonra tekrar hepsini aşağı alıyoruz. iki, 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 iki. Bunları aşağıya aldık. Ha, en son altı kaldı. altıyı da çarpanlarını alıyor, ayırıyoruz. iki ve üç çarpanlarını buluyoruz. altı, iki kere üç, altıdır diyoruz. Bu ağaçta e, yukarı doğru çıktığınız zaman da mesela iki kere üç altı diyorsunuz. altı kere iki on iki diyorsunuz. E, on iki kere iki yirmi dört diyorsunuz. Yukarı doğru çıktığınız zaman da sayıları bulabiliyorsunuz. Biraz sonra sorularda anlatacağız. Şimdi kırk sekiz sayısını son haliyle ne yaptık? iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç şeklinde yazdık. Bütün e, asal çarpanlarını bulduk. Bakalım.
kırk sekiz iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. dört tane ikinin üslü sayılarını hatırlayın. dört tane ikinin çarpımı nasıl yazılıyordu? iki e, üzeri dört şeklinde yazılıyordu. iki üstü dört e, çarpı üç kaldı geriye. Şimdi burada e, kırk sekiz sayısının asal çarpanlarını şimdi söyleyebiliriz. Hangileri? iki ve üçtür. Sadece iki ve üç çarpanı asaldır. kırk sekiz sayısının e, asal çarpanları iki ve üçtür. Niye? iki de asal sayıdır. E, üç de asal sayıdır. İki tane asal çarpanı vardır. Ha, diğer yöntem, ben bunu daha çok e, kullanıyorum. Asal çarpan algoritması. Bir tane uzun bir bölü çizgisi çiziyorsunuz. Böyle bölme işleminde olduğu gibi uzun bir şekilde çiziyorsun. Şimdi kırk sekizi yine en üstte yazıyoruz. kırk sekizin bölünebildiği bir asal çarpan, en küçük asal çarpan hangisidir? ikidir. kırk sekizi ikiye böldük. yirmi dört çıktı. yirmi dört ikiye yine bölünebilir mi? Bölünebilir. Yine ikiye böldük yirmi dördü. yirmi dört bölü iki on ikidir. on ikiyi yine ikiye bölebilir miyiz? Yine böleriz. on ikiyi bir kere daha ikiye bölüyoruz. altı yazıyoruz. altıyı yine ikiye bölünür. Yine ikiye böldük. üç yazdık. Ha, üç artık kaça bölünebilir? üçe bölünebilir. Ve en sonunda bir yazıyoruz. Şimdi şu sağ tarafta gördüğünüz sayılar kırk sekizin çarpanlarıdır. kırk sekizin çarpanlarını bulmuş olduk. iki çarpı, aralarını çarpı koyalım. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç. iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç kırk sekizin çarpanlarıdır. dört tane iki olduğu için iki üstü dört diye yazıyorum. iki üstü dört çarpı üç eşittir kırk sekizdir. Şimdi burada bizden neyi istemişti? Asal çarpanlarını bulmamızı istemişti. Asal çarpanları dediği için iki ve üçü alıyorum. Yine farklı bir yöntemle e, aynı sonucu bulduk. iki ve üç kırk sekiz sayısının asal çarpanlarıdır diyoruz sevgili çocuklar. Örneklere bakıyoruz. Şekildeki çarpan ağacında A artı B artı C artı D kaçtır? Şimdi çarpan ağacının şöyle bir özelliği vardı. Ee, aşağıdan yukarı doğru gidildikçe eğer çarpa çarpa gidersek e, yukarıdaki sayıya ulaşırız. Ne gibi? Mesela iki ile neyi çarparsak altı eder diye düşünmemiz lazım. Çünkü altının e, tersten düşünürseniz altının çarpanlarını yazıyoruz aşağıya. iki çarpı üç şeklinde yazıyorduk ya. Şimdi şöyle de düşünebiliriz. iki ile neyi çarparsak altı yapar? üçü çarparsak altı yapar diyoruz. Ve B sayısı iki çarpı üç altı olduğu için B sayısı üçtür e, diye ifade ediyoruz. Ve e, şimdi C ve D sayısı var. Bir de e, yukarıda gördüğünüz A sayısı var. Şimdi burada hiçbir sayı olmadığı için, hiçbir rakam olmadığı için buradan bulamayız bunu. Nereden bulabiliriz? yirmi dört sayısı Buraya ne yazılmış? altı yazılmış. altı ile buradaki A sayısının çarpımı yirmi dört olmalı. altı ile hangi sayıyı çarparsak yirmi dört yapar? altı kere dört değil mi? Evet, altı kere dört yirmi dört yaptığı için burada A sayısını buluyoruz. Şimdi A sayısını bulduktan sonra C ve D'yi bulmak çok kolay. dördü iki çarpı iki şeklinde yazıyoruz. Ve C sayısı dörttür, ikidir. D sayısı da ikidir diyoruz. Ve hepsinin toplamını soruyor bize. bize. A sayısını kaç bulmuştuk? A sayısını dört bulmuştuk. B sayısını üç bulduk. C sayısı iki, D sayısı da iki. Toplayalım hepsini. iki, dört, yedi, dört daha on bir şeklinde cevabımızı buluyoruz. Başka bir soruya bakıyoruz. Burada gördüğünüz gibi algoritma var. Asal çarpan algoritması deniyordu. İsmi biraz zor ama çözmesi gerçekten kolay. Bakacağız. Yukarıda e, verilmeyen sayılarımız var. Kare, üçgen, yıldız. üç tane sayı verilmemiş. Yukarıda verilen asal çarpan algoritmasına göre e, kare eksi üçgen artı yıldız işleminin sonucu kaçtır? Şimdi algoritmaya göre yukarıdaki sayıyı e, yazıyorduk. Yukarıda karenin olduğu yere e, biz e, asal çarpanlarına ayrılacak olan sayımızı yazıyorduk ve böyle böyle gidiyorduk hatırlarsanız. Şimdi hangi sayı, önce kareyi bulalım. Hangi sayı ikiye bölündüğü zaman, bu böl demekti bu çizgi, bölmemiz gerektiğini ifade ediyordu. Hangi sayı ikiye bölündüğü zaman yetmiş beş yapar? Veya yetmiş beş çarpı iki ile de o sayıyı bulabiliriz. yetmiş beş çarpı iki yüz elli yapıyor. Evet, kareyi bulduk bile. Kare sayısı eşittir yüz elliymiş. Evet, şimdi yetmiş beş bölü üç nereye yazılırdı? Buraya yazılırdı. yetmiş beşi üçe bölüyoruz. yirmi beş yapıyor değil mi? Evet, üçgen sayısı yirmi beşmiş. Üçgen eşittir yirmi beş diyoruz. Şimdi yirmi beşi yıldıza bölmüşüz, beş yapmış. Diğer bir deyişle beş ile neyi çarparsak yirmi beş yapar? beşi. Evet, yirmi beşi beşe bölünce beş çıkar. Gördüğünüz gibi yıldız sayısını da bulduk. Yıldız sayısı da eşittir beşmiş. Şimdi sevgili öğrenciler, gerisi çok kolay. Kareyi yazalım buraya. yüz elli eksi üçgen diyelim. Üçgen kaçtı? yirmi beş artı yıldız diyelim. Artı beş. yüz elliden yirmi beşi çıkarırsak yüz yirmi beş kalıyor. Artı beş diyoruz ve yüz otuz cevabını rahatlıkla buluyoruz. Evet, bir tane sorumuz kaldı. Onu da yapalım. Pekiştirelim konumuzu. Şekilde M sayısının çarpan ağacı verilmiş.
Evet, çarpan ağacı. Az önceki algoritmaydı. Bu çarpan ağacı. Şimdi çarpan ağacına göre e, T asal sayı olduğuna göre bu asal sayıymış. Asal sayı olduğuna göre M sayısının üç basamaklı en küçük değeri isteniyor. M sayısının üç basamaklı en küçük değerini bulacağız sevgili öğrenciler. O yüzden T asal sayısını küçük tutmaya çalışalım. T asal sayısı ne kadar küçükse bizim bulacağımız üç basamaklı sayımız da o kadar e, küçük olacaktır. Evet, T asal sayıymış. Şimdi T e, iki versek en küçük asal sayıyı verelim hocam başlayalım derseniz tam deneyelim, sizi kırmıyorum. iki diyorum buraya. iki çarpı üç altı. altı kere iki on iki. Ha, nasıl yukarı doğru çıkarken çarpıyorduk. iki ile üçü çarpıp buraya yazıyoruz. altı ile ikiyi çarpıp yukarıya yazıyoruz on ikiye. on iki ile de ikiyi çarpıp yukarı yazıyoruz yirmi dört. Şimdi M sayısını yirmi dört bulduk. Çok küçük kaldı. Evet, bizden üç basamaklı bir sayı istemişti. O yüzden biraz sayı büyüteyim. yedi alayım bakalım. yedi deneyelim. yedi asal sayı mıdır? Evet, asal sayıdır. yedi sayısını deneyelim. yedi kere üç yukarı yazılır yirmi bir. yirmi bir çarpı iki üste yazılır kırk iki. kırk iki çarpı iki seksen dört çıktı. Evet, seksen dört sayısı e, üç basamaklı mıdır? Tabii ki değildir. yedi de olmadı. sekiz versek olur mu? sekiz. sekiz asal sayı değildir değil mi? Evet, sekiz zaten asal sayı değildir. dokuz. dokuz versek dokuz da asal sayı değildir. on. Sadece tek e, çift asal sayı iki vardır. Bu da değildir. on bir. on bir asal sayı mıdır? Evet, asal sayıdır. Bir de on bir deneyelim bakalım. üç basamaklı bir sayı yapacak mı M sayısını? T'ye verdiğimiz on bir değeri. on bir'i üçü çarpıp yukarı yazıyoruz. otuz üç. otuz üç çarpı iki kaçtır? altmış altı. Evet, üste yazdık. Şimdi altmış altı çarpı iki bakalım üç basamaklı bir sayı yapacak mı? altmış altı ile ikiyi çarptığımız zaman yüz otuz iki yapıyor. Evet, yüz otuz iki sayısı üç basamaklı bir sayıdır ve M'nin alabileceği en küçük üç basamaklı sayı yüz otuz ikidir diyoruz ve dersimizi burada bitiriyoruz. Bugünkü dersimiz buraya kadar sevgili öğrenciler. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.